Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Sonsuz Oyun. Bugün sizlerle Clash Royale Kartımı Bil oyunları oynayacağız. Bakalım nasıl olacak, hep beraber göreceğiz. Kart ara diyor. İlk bir isim yazalım. Sevdiğim karttan başlıyorum arkadaşlar. Pekka yazdım. Ee, iksir maliyeti Pekka'dan düşük. Destansı değil. Birlik de değil. Kara da değil. Yakın dövüş. Hava ve yakın dövüş mü yani? Hedefler kara diyor. Kara değil olduğuna göre hava. Ee, vuruş hızı hızı daha yüksek mi? Yavaş. Bu ne? Hiçbir şey anlamadım şu an. Çıkış tarihi iki bin on altı. Yakın dövüş diyor. Yakın dövüş, o zaman şövalye seçiyorum bir. Şövalye. İksir maliyeti üç. Doğru. Yaygın doğru. Birlik değil. Kara değil. Yakın dövüş. Orta. Hızı orta tamam. Vuruş hızı daha düşük bir şey. Daha hızlı bir şey. Daha düşük bir şey bulacağız. Ee, ne olabilir ki? Hiçbir fikrim yok açıkçası. Ee, ben buraya bir uçan bir şey yazayım. Balon yazayım mesela. Ee, balonda yakın dövüş orta. Hiçbir şey olmadı. Bina kara. Hedefler bina. Ha, bina değil diyor. Kara kara da değil diyor. Hedefi yok o zaman bunun. Hedef olmadığına göre çok saçmaladım şu an. Hedef olmayan kart var mı Clash Royale'de? Allah Allah, kafayı yiyeceğim şu anda. Prenses diyorum. İksir mal. Hava ve kara doğru, tamam. He, şimdi anladım konsept. Hava ve karaya vuruyor. Ee, yaygın yakın dövüş gerekiyor. Hava ve karaya vuran yakın dövüş. Ee, şey hayalet. Hayalet, kraliyet hayaleti. Yakın dövüş tamam. Havaya vurmuyor bu. X. X-Bow. X-Bow olabilir mi? Havaya da vuruyor. X-Bow. X yayı. X yayı hiçbir şey tutmadı arkadaşlar. <laughs> Nasıl başardık bunu bilmiyorum. O zaman yapı değil. Abi çok zor ya. Havaya vuran bir şey lazım. Hava, hava ve kara. Hava ve karaya ne vurabilir? Bir de e, yakın dövüş, hava ve kara diyor. Yakın dövüş, hava ve karaya vuran e, çok top mu? üç yaygın Goblin. Goblin çetesi. Goblin çetesi. Goblin Goblin çetesi. Heh. Arkadaşlar birliği ne ki, yapı da değil, şey de değil. Ben dünyanın en zor şeyi ilk seferde karşıma geldi arkadaşlar. Ee, siz ne düşünüyorsunuz bu arada? <laughs> Yorumlara da bir şeyler yazın arkadaşlar. Benden önce bulan vardır elbet. Ama ben de iyi bir yer kat, iyi bir yol kat ettiğimi düşünüyorum. Ee, bunları bulamadık. Yaygın diyor. Ne olabilir ki? Başka bir şey kalmadı. üç üç ee, buz büyücü diyeyim bakayım bir. Buz büyücü.
üç efsane hava ve kara uzak dövüş. Çıkış tarihi. Vuruş hızı daha düşük olacak diyor. Vuruş hızı daha da üç üç iksir olan ne? Ha şey. Ee, patlayınca vurur. Ne, buz golemi. Arkadaşlar çok iyi bir tahmin yaptım ve bir tane bildim. Sen bir daha tahmin yapma abi. Yakın dövüş. Ben bilemedim ya gerçekten. Ha, böyle bir şey var mı acaba şu anda? Allah Allah. Kafayı yiyeceğim. Kartlar yok mu burada ya? Hangi kartı bulabilir? Emergency reset falan diyor. Değil. Aa. Ne yapabiliriz arkadaşlar? En çok yaygın üç kara destansı. Şu an şu an aklıma gelen ilk kelimeleri <laughs> söylüyorum karada. Hava ve karaya vuran birlik de değil. Hava ve karaya vuran bir şey istiyoruz. Ee, şey Goblin. Dart Goblin. Dart Goblin olabilir. Ya şu, yakın dövüşte istiyoruz. E, çok şey istiyorsun be abi sen de. Ee, fırın olmaz. Aa, çok zor bir şey geldi ya kesin. Ben bu kadar zor bir şey hayatımda havaya vuran yakın dövüş ne olabilir ki? Elektro şok mu? Elektro ruh mu? Ama bu bir ki. Ben şu an ben şu an kafayı yemek üzereyim. Hint mit ipucu falan yok mu ya? Aklıma bir şey de gelmiyor. Ne olabilir? Kullandığım kartları düşünüyorum. Ee, prens tarzı bir şey yazayım acaba. Hiçbir olmayacak. Yakın dövüş orta. Hız orta. Ha, orta. Ortayı tutturduk. Hızı orta olacakmış. Bir tek şu birlik yapı kısmını çözemedim. Birlik yapı değilse ne ki bu? Kule mi acaba? Felaket kulesi. Yok. Hayır, ben şeyi çözemedim ya. Kul birlik de değil, yapı da değil. Dev mi acaba? Dev. Elektro dev. Ama üç şey değil işte. Elektro ejderha diyeyim bakayım. Hayır. üç olup da ee, şey fişekçi. Fişekçi. Ama bu da yakın vurmuyor ki. Hava ve kara. iki bin yirmi çıkış tarihi iki bin yirmi. iki bin yirmi olduğuna göre benden tam benim yaşım yetiyor bunu bilmeye. Ama birlik türde ne var ki? Birlik değil, yapı değil. Hani ne demek, tekli bir şey mi yani bu? Yo, bu da tekli birlik diyor. Ve büyü o zaman bu büyü. Ulan şimdi öfke. Böyle bir şey mi acaba? Büyü, tamam. Hava ve karaya vuran büyü. Yakın dövüş. Yıldırım değil. Yıldırım deneyeyim.
Yıldırım. Büyü, hava ve kara, tamam. Vuruş hızı. Vuruş hızı da yok. Büyülerden biri. Aman hangi büyü? Aa, buldum. Ee, sarmaşık. Bu alt sarmaşık. Çok yaklaştım şu anda. Menzil türü yakın dövüş diyor. Destansı da değil. Büyülerden şey, deprem tarzı bir şey mi? Deprem. Değil, başka büyü arkadaşlar. Video bitti ya. Kafayı yiyeceğim şimdi. Video bitti. Deprem de değil. Bilerek yapmıyorum gerçekten. Ee, yıldırım. Dondurma. Hadi. Bu da mı değil ya? Dondurma da değil. He, paket paket paket. Kraliyet paketi. Kraliyet paketi. Arkadaşlar sonunda bildik. Piksel modu bildik. Devam etmek için piksel modu devam etmek için simgeye tıklayın diyor. Evet, şimdi arkadaşlar daha kolay bir oyun oynayacağız. Ee, şu bulan görüntüyü bulabilir misin? Buluruz abi. Bu. Şimdi diğer diğer oyuna geldik. Ee, zor mod istemiyorum zaten yeterince zor. Bunu artık bir barbar bir barbar diyeyim bakayım ne olacak görelim. Barbarlar değil. Renk biraz daha gel. Tesla kulesi. Tesla. Tesla değil. Aa, mavi ne olabilir? Siyah buz büyücü. Buz ruhu değil. Goblin gibi sanki bu. Goblin. Goblinler değil. Bu kesin burnu. Dart Goblin. Hı hı. Ee, Prens. Prenses. Allah Allah, ne ki bu? Mavi tonlar var, yeşil var. Top mu? Top olabilir. Top arabası. Sarmaşık. Allah Allah. Bu da hiç çıkmadı. Ee, ne olabilir ya? Şu an aklıma hiçbir şey. Yeşil yeşil. Ee, şey kıvılcım. Kıvılcım. Kıvılcım da değil. Şey, e, duvar yıkıcı. Duvar yıkıcı da değil. Allah Allah, çok ilginç bu ya. Ne olabilir ki? Ee, X-Bow. X-Bow diyeceğim. X yayı. E çıkacak artık görüntü. Görüntü her demede birazdan netleşiyor. Vallahi bulamadım. Ee, yıldırım diyeyim bakayım öylesine. Yarasalar. Ha şey Val Valkür.
Hala bulamadık. Silahşör. Silahşör de çıkmadı. Arkadaşlar ne olabilir sizce bu ya? Ee, vallahi hiçbir şey de aklıma gelmedi açıkçası. Sadece isim sallıyorum da. Mavi renkler olduğu için ben buna biraz buz ruhu diyeceğim. Buz golemi daha mantıklı. Pi- Kara Prens demek istiyorum. Cadı. Cadı. Cadıya çok benziyor. Şey mi? Cadı, cadılardan gece cadısı. Arkadaşlar bu ne böyle? Ha, şüpheli çalı. Şüpheli çalı. Şüpheli çalı. Allah Allah, bunu bulabilecek miyiz biz? Ee, dev diyeceğim bir kere. Dev de değil. Arkadaşlar ne oldu? Benden önce bulan varsa lütfen yoruma yazsın. Ben kaçıncı denemedeyim saymadım. Sayan varsa lütfen yazsın. Ee, ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir? Bu elit barbar mı? Elit barbarlar olabilir mi? Elit barbar olabilir. Elektro ejder. Bu oyun bir yerde netleşiyor mu yoksa ben hepsini yazacak mıyım ya? Biraz sallıyorum şu anda. Elektro büyücü. Elektro dev. Bundan sonra netleşmiyor herhalde değil mi? Elektro ruh. Birazdan netleşti. Ya bu ne abi? Mavi saçlı bir şey mi bu? Ne olabilir ki? Pekka mı? Mini Pekka. Normal Pekka. Allah Allah, çok ilginç şu anda hiçbir şey de aklıma gelmiyor açıkçası ya. Arkadaşlar rezil olduk. Bunca sonsuz oyun rezil oluyor şu anda ya. Sonsuz tahmin. <laughs> Hala bulamadık. Ben yine devlerden gideyim. Dev goblin, dev iskelet. Birazdan netleşsin. Dev kartopu. Aa, çıktı. Einstein miydi bu? Frankenstein neydi lan bu? Einstein miydi? Frankenstein. Neydi lan bu? Ne, ne, bunun adı neydi ya? Aa. Goblinstein. Goblinstein. Arkadaşlar bunu da bildik. Bunu da bildik. Sonunda. Ee, emoji modu için diğer oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Koşuyor. Koşan bir kız. Koşan kız ne olabilir? Çok basit. Neydi o küçük kızın ismi koşuyor? Turuncu saçlı. Berserker İngilizcesi.
Diye gülüyor. <laughs> Bunu yapmadım varsayalım. Aa, neydi onun adı ya? Küçük kız koşuyor ya. Yaramaz. Değilmiş. Maskeli cadı. Yaşlı cadı. Gece cadısı. Raket ve top. Koşuyor. Cadı, raket ve top. Top atan bir şey. Büyücü mü? Buz büyücüsü. Rüzgar. Top atıyor. Cadı ve koşuyor. Çok hızlı koşuyor rüzgar. Bu emojilerle hangisini, hangi kartı anlatıyor? Bunu kesinlikle anlamadım. Emojiler. Koşan bir kız. Maskeli bir şey. Ee, top ve raket. Ve hızlı koşma. Ya da rüzgar. Aa, ne olabilir bu? Bunu ipucu falan lazım herhalde ya. Bunu nasıl bulacağız ki? Başka bir şey açılıyor mu şu anda? Elektro büyücü yaptık mı artık bir şey de gelmiyor. Bunu zor biliriz arkadaşlar. Koşan bir kız. Prenses tarzı bir şey mi acaba? Top. Aa, şey mi? Bowler mı acaba? Neydi onun adı? Bowler mıydı? Top. Top. İksir toplayıcı. Top arabası. Top. Kız ve koşanlarda prenseslerde. He, buldum. Küçük prens. Küçük prens. Aa, çok kara prensi alalım. Bir de normal prens zaten. Bunlar olmadı zaten. Ee, ateş ruhu avcı. Atıcı. Atıcı. Atıcı diyordum ben, olmadı. Atıcının tip ne arkadaşlar? Bu kim? Bu kim arkadaşlar? Kim yaptı bunu? Bu sesini de bundan sonra taklit de edeceğim arkadaşlar sesleri bu arada. Bu da izlenir gibi geldi. Maskeli kim olabilir böyle ya? Top atıyor. X-Bow mu? Bunu bilebilecek miyiz? Biraz hızlandırın burayı arkadaşlar. Çünkü çok size canınız sıkıldı. on dört dakikadır beni izlemek istemeyebilirsiniz. Koşan bir kız. Dart, Go- Dart Goblin mi? Raket ve top kim var ki acaba ya? Tenis oynayan kız olduğunu emin miyiz acaba? Sadece kızlardan yürüyoruz ama. Hızlı koşan birisi. Ee, kesinlikle bulamadım. Öfke, rüzgar.
Maske. Şuna yazıyor mu bir şeyler şuralarda? Yok yani biraz sallayacağım ya. Elektro ruh. Kaç tane kart var ki böyle biter mi? Elit bar var. Yok, bunlar olmaz. A harfine bakalım. Ayna, bunlar da yok. S harfi. Silahşör. Şifacı. Serseriler. Serseriler çok yakında. üç silahşörler. Minyon sürüsü değildir tabii ki. D'ye bakalım. Dev, dev iskelet, dev goblin, rün devi. Kraliyet devi. Top atıyor ya. Domuzcuklar olmaz. Deprem olmaz. Bunların hiçbiri olmaz. F'ye bakalım. Fırın. Havai fişekçi. Direkt fişekçiymiş bu arada. Havai fişekçi nedir arkadaşlar ya? Fırın da değildir. F'ye bakalım. Bunu baktık zaten. G'ye bakalım. Goblin güçlü madenci. Golem. Mızraklı goblin. Hangisi olabilir ya? Sizin aklınıza bir şey geldi mi şu anda? Geldiyse lütfen yorumlarda belirtin. Biraz takip çıkasın. Buradan da bana bir şey düşmedi. H. Boss haydut. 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 Maskeli arkadaşlar, doğru. Bulduk. Ve son oyun modunu deniyoruz. Tıkladım. Aha. Kartın veren diyor. Tövbe estağfurullah. Can veren diye yorumluyorum ben bunu. Şifacı seçiyorum. Hasarı veren. Kule hasarı veren diyor. Kule hasarı veren. Yıldırım. Yıldırım. Doğarlar diyor. Aa şey. Aa o kartın adını bilmiyorum ki ya. Yerden bir şeyler çıkıyor ya. Mezarlık diyeyim be. Mezar taşıymış. Mezarlık ne abi? Yapmaya doğarlar diyor. Goblin evi tarzı bir şey mi acaba? Goblin, goblin, goblin kulübesi. Yapmaya hazır doğarlar diyor. Hasarı, kule hasarı veren şey, kule, kule yıkıcıları. Neydi onun adı? Duvar yıkıcısı. Alan hasarı veren diyor. Domuz değil. Kraliyet hayaleti. Aç. Aç ve saldırmaya saldırma yapmaya hazır doğarlar diyor. Ya bu yerden çıkan şeyler var ya, ben o karakterin adını bilmiyorum ya. Bir tane iskeletler çıkarıyor bir yerden bir karakter. Onun adını nasıl bulacağız? İskelet Kral. Değilmiş. Aç ve bulduk ama olmadı ya. Bir Pekka diye sallıyorum şey çıksın. Alan hasarı veren bir şey topları. Yarasalar diyeyim. Ateş top. He, fırın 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 fırın. Çok severim. Yeni evrimini açtım arkadaşlar. Hepiniz. Aa. Alan hasarı veren ate şey havan mı?
Sevimli. Aa şey cadı. Bu şey cadı ama. Yaşlı cadı. Alan hasarı veren ateş topları atan bilmem ne sevimli aç ve barbekü yapmaya hazır duvarlar. Büyücü barbekü hazır duvarlar ne demek ya? Büyücü mü? Barbeküden geldi hani pişiriyor ya. Aa şey aa, tazı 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 lav taz. Aa yavru ejderhalar yavru ejderha mı direkt? Söylüyor ismini. E, ismini söyledi. Devam için tıklayın diyor. Tıkladık, ne olacak? Sıradaki mod ha, piksel. Zaten bugünü yapmışız arkadaşlar. Videoda on, on dokuzuncu dakikalardayız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu gibi videolar daha çok gelsin istiyorsanız beğenmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.